Herkese selamlar dostlarım. JON Thorin kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Dostlarım günlük şifremiz belli oldu. Şöyle bilmeyenler için orta tarafta bakın Daily Cipher yazıyor. Şöyle oraya bastığınız zaman sizi bu ekrana atıyor. Burada Morse alfabesiyle şifremizi yazacağız. Şifremiz bugün dostlarım stable. Şöyle S harfiyle başlayarak şifreyi yazalım. Ben ekranın sağ tarafına da tabloyu veriyor olacağım. Oradan da durdurup rahat bir şekilde yapabilirsiniz dostlar. Evet, S harfiyle başlıyorum. 3 tane nokta yapacağız S için. T harfi için dostlarım bir tane çizgi. Bu arada harfler arasında biraz bekleyebilirsiniz, sorun yok. Sadece yazarken hızlı yapmanız gerekiyor biraz. Bu arada nokta için bir kere basıyorsunuz. Çizgi için de şöyle 1-2 saniye falan basılı tutuyorsunuz dostlar ekrana. Şöyle A harfiyle devam edelim. Bir nokta, bir çizgi. B için dostlarım bir çizgi, 3 tane nokta. L için bir nokta, bir çizgi, 2 tane nokta. Ve son olarak E için dostlarım bir tane nokta yapıyoruz. Ve 1 milyon ödülümüz hayırlı olsun dostlarım. Bu arada 1 milyara da gerçekten az kaldı. Şöyle bir 10 gün veya 12 gün sonra Lord olacağım inşallah dostlar. O zaman da bütün parayı hep birlikte ezeriz. Onun da videosunu yapmış olurum büyük ihtimalle. Hepinize bol kazançlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.